Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Vanilla Mod gerçek çekiyoruz. Nasıl lan? Abi <laughs> çok kötü çıktı bak. Arkadaşlar gelen defaki bölüme Minecraft videosunda gerçek değil. Yani normal modda çekeceğim. Çünkü bugün bilgisayarım yine şey olmuş. Azerbaycanlar diyor lan. Virüs diyorlar. Virüs. Virüs düşmüş benim de bilgisayarıma. Onun için yoklattıracağım. Arkadaşlar isterseniz bugün sizlerle biraz gidip hayvan keselim. Gidelim arkadaşlar. Ay Allah. Süpürge de mi var lan? İnsan da var lan burada. Ay Allah'ın belası. Hay ay hay Allah hay ay anana. Balta. Ay Allah, balta alayım la ben. Abi baltaya bak. Nasıl bir baltalar lan? Çünkü balta olarak geldi benim. Virüs düşmüş. Onun için küçücük bir video çekeceğim. Hay Allah'ım. Ya. Hay Allah belası. Hayır, baltanı açın. Elim kırıldı lan. Elim kırıldı elim. Nerede benim silahım? Silahım neredesin? Hayır. Bu ne? Kum. <laughs> Çok güzel. Vanilya modda kum olduğunu belirlemiştim de böyle bir kum mu lan? Sanki kraliçe evi arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Vanilya mod. <laughs> Kalıcım. Küçücük kalıcım. Arkadaşlar isterseniz size altına linkini atsam yükleyin. Ne yaparsınız yapın arkadaşlar. Arkadaşlar buraya benim evim, size satın alayım demiştim. Bu dünya benim bütün dünyam arkadaşlar. Bununla her şeyi yaparım. Arkadaşlar bu videoyu durdurmak zorundayım. Çünkü ben bunu bilgisayar normal modda çekeceğim. Ben bunu sevmedim artık. Çok kötü. Hadi bay bay. Bilgisayarda gelen bölümümüze. Hoşçakalın.